Değerli arkadaşlar merhabalar. Haftalık değer yatırımı video takip serisiyle karşınızdayım. E, piyasa defter ortalaması ve F K'sı yönünden e, güçlü olduğunu düşündüğüm şirketlerin günlükteki rallilerini takip ediyorum. E, şirket isimlerinin bir önemi yok. E, sizler de değer yatırımı olduğunu düşündüğünüz şirketlerde e, günlük rallileri nasıl takip edebileceğinizle ilgili bir eğitim e, amacı gütmekte. E, bu noktada bir Excel tablosu üzerinden anlatım yapıyor olmamın da bir şeffaflığı ve net anlatımı oluşmakta. Bu noktada sizlerin de desteği, yorumları e, çok iyi oluyor. Bana da kamçı oluyor. Ben de e, bu sorumluluk neticesinde her hafta bu video serisini çekip yayınlamaya çalışıyorum. Evet, bu hafta neler oldu? Bunu bir öncelikle konuşalım. Daha sonrasında da teknik incelemelere geçeriz. Geçen hafta otuz tane şirketin rallisi vardı. Bu hafta yirmi sekize düşmüş durumda. Şöyle hemen bu hafta eklenen, süreci başlayan, özür dilerim, şirketleri bir görelim. Evet, şöyle tıklayalım. Orge'de süreci başlattım. Kerevitaş'ta süreç başlattım ki Dipçi serisinde videosunu yayınlamıştım ve Polisan Holding'in de yine sürecini başlattım yirmi iki Kasım itibariyle. Evet, sürecini durdurmuş olduğum şirketleri de şöyle hemen görelim. E, bu şirketlerde e, Goodyear, Petkim, İpek, Çemtaş ve ÖzKG'ye güzel de performansları oldu. Goodyear yüzde otuz iki şu anda totalde performansıyla süreç durdu. Petkim yüzde otuz bir totalde, birkaç tane rallileri de var işlerinde. İpek'te yüzde sekiz virgül otuz yedilik, Çemtaş'ta yüzde on altı virgül doksan altmış üçlük, e, ÖzKG'de yüzde otuz yedi virgül yirmi ikilik performanslar e, oldu. Evet, şöyle başlayalım. Hadi e, şirketlere hızlıca e, süreçlerine. Akbank'ın geçen hafta durdurmuştum sürecini. Ciddi bir atak yapmıştı. Buralarda ikili negatifinden sonra süreç durdurmuştum aslında. E, bir düzeltme bankacılık e, endeksinde gelip gelebileceğini düşünmemden dolayı. Hemen şöyle Aksen'e geçelim. E, performans olarak da yüzde yirmi bir virgül otuzluk totalde performans oldu. Aksen'i geçen hafta sürecini durdurmuştum. Durdurmamdaki neden ise e, bakın şuradaki aslında zikzak, orta vadede zikzağını zirvesinde olunca ben de sürecini durdurdum. Çok fazla rallide şirket vardı. Bakın bu kanal genişliği kadar kendisine bir kanal daha burada yaptı. E, bunun da zirvesinde şimdi bana yine bu noktada e, temkinli bir görüntü daha e, gerektiren pozisyonda e, Aksen. Devam edelim. Arçelik. E, Arçelik'te süreç devam ediyor. yüzde otuzluk bir performans ile yedinci ayın yedisinde bakın şuradan sürecini başlatmışım. Bulutun üzerine attığı yerden M elli beş ve yüz kırk dördün zaten üzerinde. Süreç burada bir konsolide dönem e, ve daha sonrasında atak yaptı. Arçelik kendi paylarını aldığı bu dönemlerde güzel bekletti de aynı zamanda ve şimdi hala paylarını almaya devam ediyor şirket ve yükseliş geldi. Şu anda E M A e, onun üzerinde olması, arka arka ikili negatifler de yok buralarda. Süreci takip etmeye devam ediyorum Arçelik için. Arsan'a geçelim. Arsan'da süreci yine devam ettiğim bir şirket yüzde beş virgül seksen altı ile tam destek seviyesinde beş sıfır altı desteği. Kuvvetli bir bölüm burası. Bakın burada direnç olmuş. Buralarda ne kadar destek olmuş bu seviyeler. E, burada tam takıldı. E, gümüş rallisini verdi. Bulutunun üzerinde, E M A'ların üzerinde. E, süreç şu anda e, eğrisel grafiğinde şöyle bir eğrisel grafiklik var ama buralarda durdukça şu eğriseli bu yöne çevirebileceğini düşünüyorum. Yani buralarda biraz vakit kaybettirebilir ama süreç e, şu anda benim adıma E M A'ların ve bulutun üzerinde olması nedeniyle Pozitif. Evet, Aselsan devam edelim. yüzde otuz üçlük bir performans var. elli bir günde Ekim'in sekizinde dahil etmişiz. Nereler? Bakın Ekim'in sekizi burası. E M A üzerine attığı yerden itibaren bir teyit bir daha almış ve müthiş bir atak gelmiş. E, Aselsan'da süreç devam ediyor. Haliyle bir tane negatif var. Bir tane daha negatif pazartesi günü yaparsa e, bu kadar ciddi. Bakın şu kanal boyu görüyorsunuz. Şuradaki kanal boyu kadar attığından dolayı bu ikinci kanalı direnç şeklinde aşağıya gelmesine neden olur. Çok böyle incik boncuk ayrıntılı bir çizim, desteklere, dirençlere değecek şeklinde anlatım yapmama gerek yok. Zaten görünüyor. Bakın şu eğriselin kalınlığı burada da bu kadar atmış durumda. Şurası çok güzel çalışan bir eğrisel. Bunun kalınlıkları aşağı yukarı aynı. E, bunun da zirvesinde buralardan bir aşağı giriş olabilir. Pazartesi de negatif olursa sürecini durdururum. Bera'ya bakalım. Evet, Bera'da süreci e, başlatmıştım. Ee, geçen hafta itibariyle konuşmuştuk. Çünkü E M A elli beşin üzerine attı burada. Biraz geriye geldi ama bulutunun ve E M A elli beşin üzerinde süreç benim adıma kocaman pozitif. Burada bir gap bölümü var. Gap bölümüne doğru ataklar ilerleyen zamanlarda bekliyorum. E M A yüz kırk dördü de kırsın öyle takip edeyim diyeceğim seviyede değil E M A yüz kırk dört uzakta. O yüzden E M A elli beş ve bulut e, ilişkisiyle sürecini başlattım. BİMAŞ e, devam edelim. <clears throat> Özür dilerim. yüzde on ikilik bir performans ile devam ediyor. Şuralardan listeye dahil etmiştim. Çünkü e, bu zikzakları E M A'lar ve bulut dinlemeyen bir zikzak şeklinde e, ben de destek bölgesinde konuşmuştuk bunu daha önceden de. E, iki defa pozitif oldu. Bir, ikinci pozitif de listeye dahil etmiştim. Böyle bir atak yaptı. Önünde dirençler var. yetmiş bir altmış ve altmış dokuz yirmi beş dirençleri. E, ama süreç pozitif devam ediyor şimdi. E M A onun üzerinde olduğu sürece pozitif. E, gümüş ralliyi de buradan vermiş. Tam olarak yirmi üç Kasım'da. Süreç pozitif. Evet, bir, Brisa'ya geçelim. Brisa'da yüzde yirmi üçlük bir performans var otuz dört günde. Şöyle bakalım ne zaman dahil etmişim. yirmi beş e, Ekim tarihi itibariyle. O tarihi şöyle bir görelim. yirmi beş Ekim. Evet. <clears throat> Şuralardan dahil etmişim arkadaşlar. Bu seri uzun oluyor, yorucu oluyor. Destekleriniz çok önemli. Emeklere karşılık bir yorum ve destekte bulunursanız e, beğeni e, kıymetli olur, güzel olur. Ben de elimden geldiğince gayret edeceğim. Evet, buradan dahil etmişiz. Şöyle bir seri vermiş. E M O'nun üzerinde, e, Q cinsenin üzerinde. E M A'lar da burada. E, bulut çok ince. Tamam, zayıf haliyle bu kadar atak gelince bulut güçlenemiyor. Beklerse bulut büyümeye başlar ve süreç daha hoş hale gelir. Kalıcı olması önemli Brisa'nın bu bölgelerde. E, zirve seviyesi otuz iki seviyelerine doğru da devam ediyor. Brisa'da süreç pozitif. Bursa Çimento'ya geçiyorum. Bursa Çimento'da e, bir aşağı yönde bir düzeltmeler geliyor ama tam E M A onun bölgesinde pazartesi gününü görmem çok önemli. Pazartesi günü burada dört yirmi desteği de var. Yani biraz beklerim bu şirket için. E, kıymetli görüyorum. F K'sı dokuz yirmi yedi, piyasa defter ortalaması bir yetmiş sekiz ki üç küsürlerden, üç kırk ikilerden yarı yarıya düşmüş neredeyse. E, şirketin hani bir daha tepki vermesi çok güzel olur. E, şu anda süreci devam olarak görüyorum. Çemaş'a bakalım. E, Çemaş'ta süreç durdurmuştum. Çemaş'ta bir daha süreç başlayamadı. Bakın E M A e, yüz kırk dörtten bir, iki, üç, dört defa e, direnç olarak geri gelmiş. E M A yüz kırk dört müthiş çalışmış burada da. E, o yüzden e, geçiyorum şimdi, çok fazla anlatmaya gerek yok. Çemtaş, e, Çemtaş'a şöyle geçelim.
Cemtaş'ta da süreci durdurdum son gün itibariyle. E, burada bir e, bakın şurada akşam e, yıldızı şeklinde bir tane e, kırmızı kapanış, arkasından diğer buradaki mumu yutan bir negatif olması e, düşündürüyor. on yedi on altıda direncinden bu şekilde dönüyor olması mum e, grafiğinde e, ben de sürecini durdurmama neden oldu. Kuvvetli bir direnç. Bakın direnç direnç buralarda çok fazla takılmış. E, bir e, durdurma yaptım. Eğrisel grafiği şunu gösteriyor ancak tekrar şöyle belki bir E M A tepkisiyle bir daha takip edersek güzel olur e, şirket için. on yedi on altının üzerine de oturursa e, bir daha süreç başlatırız. Altına atmasını stop loss olarak kabul ederek. Çünkü kıymetli bir şirket. E, rallisi de çok uzun giderse de e, kaçırılmaması da gerekiyor. Evet, e, Doğan Şirketler grubunda bakalım şöyle. Doğan'da neler olmuş? Rallisini devam ettiriyorum. on bir Kasım'dan itibaren bakın şuralardan ikinci pozitifini de buralardan dahil etmişim. Ve şöyle bir atak yönü e, gelmiş tam üç sıfır dört desteğinde tam durmuş. Tam E M A onda da burada destek görevinde. Pazartesi itibariyle de e, tepkisini beklerim şirketin. Evet, Emlak Y O'ya geçelim. yüzde on beş virgül altmış üçlük performans ile Emlak devam ediyor. iki yirmi beş direnci var ama açıkçası ikili negatiflerde göremiyorum. E M A onun da üzerinde süreç pozitif devam ediyor. Gümüş rallisini de vermiş. E, bulutu da büyütmeye başlıyor. Güçlü yapısı var açıkçası. F K'sı altı otuz dokuz gayet güzel. Piyasa defter ortalamaları bakın buralar sıfır altmış yediler. Daha yüksek olduğu seviyeler var. bir on ikiler var. E, Emlak'ı da böyle sıfır elli üç piyasa defter ortalamasında bulmakta açıkçası e, mutlu ediyor beni. E, şu iki yirmi beş direnci önemli. Evet, devam edelim. Enka İnşaat. Enka İnşaat'ta süreci durdurmuştum. Daha sonrasında da gitti. E, ben e, çok fazla şirket varken durdurdum. Şuradan bir e, trend temelli Fibonacci aşağı yukarı buralarda durdurdu. E, ben de dedim ki biraz bekleyelim Enka İnşaat için. F K'lar on üçlere kadar gitti artık böyle rallilerle. Belki Enka İnşaat'ı değer yatırımı serisinden e, çıkartabilirim. E, Enka İnşaat şu anda en bu noktada çıkartılabilecek şirket görüntüsü içinde benim için. E, evet, e, Ege Plas'ta süreç hiç başlayamadı. Bakın E M A yüz kırk dört ve bulutunun altında süreç negatif. Hatta yirmi iki altmış bir diren buradaki bunun da altına atması olumsuz oluyor. Şuralardan artık e, bir yukarıları zorlasa şirketin F K'sı güzel. Piyasa defter ortalamaları yedilerden gelmiş ikilere. Gayet güzel bu yönleri de. E, ama fırsatı daha vermedi. Format'te de yine süreç başlamadı. E M A elli beş ve yüz kırk dördün altında ama şurada çok kuvvetli bir bakın şöyle bir destek çizgisi var. Format'in artık başlaması gereken bir bölümde olduğunu düşünüyorum. Bakın şu bant da çok güzel. Bu yönleriyle güzel bu şirket. Kazançlılıklar gelemiyor ama piyasa defter ortalaması onlardan bir küsürlere kadar geldi. Hem bedelli sermaye artırımları vesaire derken şu anda kasası piyasa defter oranı anlamında güzel oldu. Hemen devam edelim. Güler yatırımı geçen hafta konuşmuştuk. Güler'e şöyle bir bakalım.
Evet, Güler'de on beş Kasım itibariyle sürecini başlattım. E, bakın şuralarda on iki Kasım, on beş Kasım burada. Bakın şurada süreç başlamış. Geri gelmiş. Bir buradan pullback yapıyor E M A yüz kırk dörde. Sonra e, tavan kapattı şu anda. E, Güler'de de süreç devam ediyor. Goody. Goody'nin e, son gün itibariyle sürecini durdurdum. yüzde on dört virgül yirmi beşlik bir performans sergiledi. E M A on üzerinde sekiz yüz doksan sekiz desteğini de üzerine atmış durumda. Ancak buraların bir direnç oluşturacağını düşünüyorum. Tabii kişisel görüşümdür. Bir daha zikzak yapabilir. Bu zikzakta bir E M A elli beş desteğine geldiğinde değerlendirmek istiyorum. Çok da fazla şirketin rallisini takip ediyorum. O yüzden hani bu şirket çok zikzaklıyor. Buralardan bir daha takibe alabilirim şirketi. E, Goody'de de bu şekilde süreci durdurdum. E, evet, Gözde'ye bakalım. E, Goody biraz daha farklı oldu. E, durdurma biçimim. E, bunun da altını çizelim. Gözde'de süreç devam ediyor. otuz bir günlük bir rallisi var. E, ciddi ataklar oldu. E M O'nun üzerinde devam ettiği sürece de, e, korkmadan devam anlamına geliyor benim adıma. Bakın burada eğriseli de çanağı bu şekilde yukarı yönde devam etmekte. Belki buralarda bekletip ileriye gider. Çok dik açılarla da hep gitmesi, e, şirketlerin korkutucu oluyor. E, biraz dinlenmesi, buralarda biraz destek yapması altına e, güzel olur. Bulutunu büyütür. E, şu anda gümüş rallisini vermiş. İşler yolunda devam ediyor. E, buralarda konuştuk şirketi. Çok konuştuk. Hatta aşağılardayken hep bekledik Gözde'nin serisi başlasın diye. E, başladı. E, bugün buralarda soranlar oluyor. E, bir desteklere gelsin bir yerlere ki o zaman, e, konuşabilelim rahatlıkla. Yoksa buralarda konuşabilmek, e, artık tamamen size kalmış. E, bakın şu eğrisel grafiğinde yine direnç seviyesine gelmiş. E, gönül ister ki bir böyle E M A elli beş desteğine bir gelse, bir daha fırsat oluştursa keşke ama, e, bu şekilde süreci de devam ediyoruz. G S D Holding'e bakalım. yüzde on beşlik bir performans daha var. Totalde yüzde kırk virgül doksan beş olarak görüyoruz. Süreç pozitif. Eğrisel grafiği zaten bu yönde pozitif devam etmekte. E, şirketin e, önü, burada da iki seksen dokuz desteği de var. Sürecini takip etmeye devam ediyorum. Bir ikili negatif de olmamış. Bir negatif, bir pozitif, bir negatif. Buralarda kalması da güzel olur şirketin. Hedef girişime bakalım. Hedefte de süreç hiç başlayamadım. E, evet, ışıklarda süreci durdurmuştum. E, daha önceden konuşmuştuk. E, şöyle bir bakalım. Şirketin şuralardan takip aldım. Buluta girmesini bile fırsat olarak, e, olabilir diye gördüm. E, buradan yukarıya attı. Güzel olmuştu. Daha sonrasında da bulutun altına E M A elli beşin de altına attı. Yani bu bölgeler şirketin kendi içerisinde bir dip bandı olarak görüyorum. Artık hani asıl rallileri gelebilse çok ciddi düşüşler oldu. bir seksen sekizden bugün fiyatı sıfır doksan kuruşlarda. Piyasa defter ortalaması üç yetmiş ikilerden bir otuz dokuza gelmiş. F K'sı dört kırk yedide gayet kıymetli durumda. E, evet, İhlas ev aletlerinde süreç hiç başlayamadı. Geçiyorum. İndes'e bakalım. Evet, İndes'te yüzde on ikilik bir performans var. seksen dokuz günlük bir performans diyor. Şöyle görelim ne zaman dahil etmişim. Ağustos'un otuz birinden beri takip ediyormuşum. Bayağı bir gerilerden. Evet, buradan buluta girdiği yerden itibaren takip almışım. E M O'nun üzerine attı. Bulutun içerisine girdi. Gelmiş burada E M A elli, e, kırk dörtten yüz kırk dörtten çok güzel destekler de alıp şöyle güzel atağını yaptı. Süreç pozitif devam ediyor açıkçası. Herhangi bir sorun yok. Şu eğrisel, e, negatif görünen hareketini de, e, şu bölümleri bitirdikçe yukarı yönde bir eğrisele çevireceğini düşünüyorum şirketin. Buna uygun bir, e, temel görüntüsü var.
Evet, İpek Enerji'ye bakalım. İpek'te süreci durdurdum. Durdurmamın nedenine de şöyle bakarsak, e, şöyle yakınlaşalım şirkete. Evet. E M A'nın altına atmış olması haftalıkta benim için bir durdurdum. Şöyle bir e, aşağı yönelim biraz gelirse e, hoş olur. E, on dört seksen dört direncine de yaklaşıyordu. Süreç durmuş oldu. Şöyle bir M A C D'sindeki durumlara bakalım. M A C D'si günlükte negatif veriyor. Bakın tam şu anda negatif sinyal vermek üzere. Bu da etken oldu. dört saat zaten negatifte. E, haftalıkta pozitiflik var. Şuradan itibaren yirmi dört Ağustos'tan itibaren, Eylül'den itibaren pozitif sinyal vermiş. Ancak hani bir zikzakında bir daha daha iyi seviyelerden bir e, alım fırsatı verir mi diye bir süreç durdurdum. Evet, devam edelim. Biraz yorucu oldu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin bu noktada desteği çok çok önemli. Bu seriyi e, takip eden, beğenen, yorum yapan arkadaş sayısı da fazla. E, ben de e, gayret ediyorum. Evet, İşfin süreç devam ediyoruz. yirmi gün olmuş. yirmi günlük süreç itibariyle de e, günlükte bozan bir durum yok. üç yirmi sekiz desteğine doğru gelmiş. E M A onun altına atsa da bakın burada E M A yüz kırk dört çok yakında bu seviyenin. E, bu kadar güçlü E M A yüz kırk dört geliyorken daha önce bakın kıramadı E M A yüz kırk dört, bu sefer desteğe doğru geliyor. E, yapı güçlü burada. E, E M A elli beş de arkasından geliyor. Ona da destek olmaya. E, haliyle bu sefer gümüş ralli başlatacaklar buralarda. E, bu sefer de hem desteğim var üç yirmi sekiz. E, bu görüntüde e, açıkçası ben beğendim şirketin durumunu. Hala bir sorun teşkil etmiyor. Zaten burası pozitif bölge. Burası ise negatif bölge. E M A yüz kırk dördün şu altı bulutunun altı bölgesi. Bulutun inceldiği yerden bakın şu incelmiş buluttan nasıl kırdı. Bu kalın bulutun hiç yanına yaklaşamadı. Gayet güzel çalışmış durumda İşfin'in tekniği. Kerevitaş dipçi serisinde incelemiş olduğum bu haftaki şirket e, güzel ataklar da geldi. E, sürecini e, başlatmıştık. Şöyle hemen görelim detaylı. yirmi iki Kasım itibariyle şuradan süreç başlattım. Hatta şirket bu dört yetmiş seviyesinde üzerine attığı bölgelerden takip oldu ve şurada bir atak, ufak da olsa bir atak gerçekleşmiş oldu. E, yüzde yedi virgül altmış üçlük potansiyel karla devam ediyor. Kardemir'e geçelim. Kardemir e, Çelik'te sekiz seksen dört direnci var. Kuvvetli bir direnç burada haliyle e, ama rallisi pozisyonda bir sorun yok. sekiz kırk bir de burada kuvvetli. Bu bölgede biraz dursa ne kadar güzel bulutu büyütür. İşler yolunda olur. E, Kardemir için herhangi bir sorun yok. yüzde on altı performansıyla devam ediyor. E, hemen devam edelim. Kozal. Kozal'da E M A on çok güzel desteğe gelmiş. Altında yüz on yedi seksen desteği var. Herhangi bir sorun yok. Gümüş rallisini vermiş. E, yirmi dört Kasım'da e, devam ediyor süreç. Logo, Logo'da güzel ataklar geldi. Kendi geçmiş zirvesine geldiği için biraz bu noktada temkin olacak. Ama süreç pozitif e, durumda. E, bakın tombul bulutundan nasıl buralarda temas edip gitmiş. Buralarda daha tombul değil, ipince bir bulut var. Bekletmeler o yüzden kıymetli oluyor. Buralar destek görevi görecek o zaman. Şimdilik yine pozitif devam ediyor. Logoda dahil ettiğim tarih itibariyle şöyle bakalım. Güzel performans oldu. Ağustos'un on üçünde dahil etmişiz. yüz yedi gün olmuş. yüzde yirmilik bir performans olmuş şirketin.
E, beklettiği bir dönem oldu kocaman ama güçlü güçlü bekletti. E, sorun yok. Naten. Naten'e şöyle bir bakalım. Naten'de süreç durdurmuştum. Tekrar e, başlayamadı. Pazartesi günü çok önemli. Pazartesi günü pozitif bir kapama e, Naten'de süreç başlatır. Çok kritik bu video. E, önemli bu noktası Naten'in. E, çünkü hem e, otuz altı sıfır altı desteği var. E, hem E M A yüz kırk dört desteği var. Hem bulut desteği var. Her yönüyle kıymetli bir görüntü içerisinde Naten. Evet, devam edelim. Orge. Orge'de süreç başlatmıştım. Bakın şuradan süreç başladı. E, şirketin bir ikinci pozitiften süreç başlattım, aşağıya verdi. E, şu anda bekletiyor. E, yüzde üç virgül ne kaç zarar olmuş hemen bakalım. yüzde üç eksiyle devam ediyor. Hemen Ö S K G'ye geçelim. Ö S K G'de süreci durdurdum. yüzde otuz yedi virgül yirmi iki performans oldu. doksan dokuz gün itibariyle burada çok e, kuvvetli bir e, direnci var. E, altı yirmi beş direnci var. E, bunun üzerine oturursa da yine süreç belki devam edecek ama E M A ondan bile uzaklaşmış durumda. Bu yönleriyle bir korkutucu oluyor. Ben de süreç durdurdum. Herhangi bir e, mum grafiğinde de bir sorun yoktu. Ama çok dik açıyla gitti. E, burası da geçmiş zirvesine ulaşmasından dolayı süreç durdurdum. Devam edebilir. Bunu çok yapıyorlar. Böyle korkunç bir görüntü içerisindeyken daha da götürtebiliyorlar. E, ama ben e, bu yüzde otuz yedi performans varken de e, bu anlatımda risk etmeye değer görmüyorum. Evet. Petkim süreç başlatmıştım. E, bakın burada E M A elli beşin ve bulutun içerisine girdiği yerden şuradan takip ediyorum serisini. E, çok da büyük bir potansiyelle ilerlemiyor. yüzde iki karla ilerliyor. E, ancak hani süreç benim adıma şurası çok kuvvetli bir dip bölgesi ve buralardan atağa doğru kalkmış durumda. Petkim devam edelim. Petkim'de süreci yine durdurdum. Üçüncü rallisi yüzde dört, yüzde yedi, yüzde dört, yüzde on dokuzluk ralliler geldi. yüzde kırk dörtlük bir performans oldu. Burada E M O'nun altına attı. E, artık buralardan bir ikili e, tepe görüntüsü olabilir. Bir aşağıya tekrar düzeltme yaparsa bulutunu şöyle bir tombullaştırır. Güzel olur. Petkim'in F K'sı çok güzel. Piyasa defter ortalaması da çok güzel. Ama hani e, bir buralardan düzeltme hoş olabilir. dört saatlikte de çünkü negatif sinyaller geldi. Bakın şu bölüm e, E M A yüz kırk dördün altı. E, buralar ne kadar üstte, özür dilerim, E M A yirmi birin altı. Ne güzel üstte olduğu bölüm. Şimdi aşağıya düşmüşken bir düzeltmeye buluta E M A'ya yüz kırk dörde doğru beklerim. E, süreç durdurdum. Şuradan da bakın S A S sinyali gelmiş. E, yine H D indikatöründe. E, süreç durdurdum. Polisan Holding. Polisan'daki süreç. Evet. Bakalım yüzde bir virgül otuz dörtlük bir zarar yazmış. E, eklediğim tarih yirmi iki Kasım. Bakın buradan dahil etmişim. Bir, ikinci pozitif. E M A'nın üstü yüz kırk dördün. Buradan biraz aşağıya verdi. E M A on burada destekte. Süreç benim için kocaman pozitif e, şirket için. Polisan'ı ben beğeniyorum. Çok ciddi bir düşüş serüveni oldu. Bakın şu bölümde hiç üzmeyerek yatırımcıyı açıkçası teknik anlamında e, bekleterek şaşırtmadan düştü. E, burada da pozitif sinyalini verdi. Gayet güzel. Çok uzun bir zaman sonra e, güçlü bir yapıda diyebilirim. R S H'a bakıyorum. R S H'da süreç pozitif devam etmekte. Evet, yüzde on sekiz virgül on ikilik bir performans ile devam ediyor. on iki Kasım'da bir daha eklemişim. Bakın on iki Kasım'ı görelim. Burası.
Bir, ikinci pozitif buluttan çıktıktan sonra buradan şu hata yapmış. Gayet güzel gidiyor. E, bu da ders niteliğinde oldu. üç otuz üçte bir desteği var. Güzel bir yapıda diyebiliriz. E, Sahol'ü çok daha önceden sürecini durdurmuştum. Çok güzel rally verince yüzde yirmi dört virgül elli dokuz ile beş Kasım'da durdurdum. Biraz daha gitti yukarıya ama şimdi düzeltmelerini yapıyor. Evet, Selçuk Ecza Deposu yine dipçi serisinde incelemiş olduğum bir şirketti. on beş Kasım itibariyle sürecini başlatmıştım. Şöyle hemen görelim. on beş Kasım, bakın şuradan dahil etmişim. Şu dokuz otuz üç desteğini de altına aldıktan sonra buradan dahil edip şöyle hata yaptı. on bir kırk dört e, direnci var önünde. Kuvvetli bir dirençtir. Bakın şurası kuvvetli bir direnç. E, ama e, kıymetli bir şirket artık e, uzun bir zaman sonra bakın M A yüz kırk dörtten geri döndüğü yeri görüyorsunuz. Bir daha dönüyor, bir daha dönüyor, bir daha dönüyor. Sonra kırıyor. E, böyle uzun zaman sonra bu hatayı yaptı şirket. E, hemen böyle e, silkelemesinde de e, korkulacak bir durum görmüyorum. Eğer gelirse de burayı tombullaştırır. Buralardan bir daha destek alıp bir daha gider. E, hiç de önemli değil. Yoksa buradaki yukarıya atacağı atağın kaçmaması da önemli. Selçuk'ta durum bu şekilde. Türk Hava Yolları'nda süreci çok daha önceden durdurmuştuk. on bir Kasım'da süreç durdurmuştuk. otuz bir virgül otuz ikilik bir performans ile e, durmuştu. Bir, evet, pandemiyle ilgili yine yeni bir e, varyantın olmasından kaynaklı e, havacılık sektöründe hep düşüşler oldu. E, hani gelip buradan bulutu tombullaşmış durumda zaten. Gelip buralara temas edip bir daha çıkarsa çok güzel bir fırsat yine yakalatabilir Türk Hava Yolları. Biraz daha düzelse harika olur. Görüntü zaten çok güzel. Temel ve teknikte e, güzel görüntüde. Evet, Tekfen. Tekfen'de de E M A on tepkisinde olmasından dolayı süreç pozitif. Destekler biraz aşağılarda kaldı ama e, rally devam ediyor. Gümüş rallisi burada ve süreç pozitif devam etmekte. Tekfen'de de şöyle bakalım. Uzun zaman sonra e, rally verdi ve on sekizlik bir performans var. Türk Telekom yüzde otuz birlik bir performans var. on altı Ağustos'ta dahil etmişim. Uzun zamandır süreci devam ediyor. Nereler? on altı. Bakın burası. Bir, ikinci pozitif. E M A'nın üzerinde, bulutun üzerinde. Bakın daha önceden gelememiş burada. Buradan gelmiş, desteğe vurmuş. Çok güzel çıkmış. Bu rallisini vermiş. Ne kadar güzel çalıştı burası. E belki buralarda bekletirse bu tombullaşır bulut. Güzel olur. E M A elli beş desteğe doğru da geliyor Q-Cinsen'de. E buralarda da yine oturaklı kalabilir e, bu şirket. E, umarım. E, şu anda süreç pozitif devam etmekte. Tukaş, Tukaş'ta da süreci başlatmıştım. Tukaş'a da şöyle bir bakalım. E, on dokuz Kasım'da dokuz gündür yüzde dokuz virgül kırk dörtlük bir performansla gidiyor. Tam tarihi on dokuz Kasım'a şöyle bakalım. Bakın şuradan dahil etmişim. Şurada bir pozitif bir negatif aşağıya kırmamış. E, ikinci pozitifini de dahil etmişim. Şöyle bir atakla geldi. yedi seksen dört desteği de var. Görüntü güzel. Ülker. Ülker süreç başlatmıyor arkadaşlar. E, bakın bir pozitif negatif negatif yine aşağıya verdiler. E, ikili pozitif gelmedi. Süreç hala negatif başlamadı. Vertu. Vertu'da süreci takip ediyorum. Vertu'ya şöyle bakalım. yüzde bir virgül yirmi üçlük bir zarar da yazdı. Şuradan dahil et. Nereden bakalım? üç <clears throat> Özür dilerim. üç Kasım'da buralardan dahil etmişim. Şuradan geri aşağıya gelmiş. E, yirmi üç yetmiş iki desteği de var. Qjinsen desteği de var. E, E M A elli beş ve yüz kırk dört desteği de çok yakınlarda. Görüntü gayet güzel. Buralardan geri dönüşle otuz iki seksen ikiyi zorlayabilir şirket. E, hemen devam edelim. Vestel. Vestel'de de süreci pozitif devam etmekte. E, E M A on desteğine de gelmiş durumda. Gayet süreci pozitif. E, Vestel'in F K'sı beş virgül kırk bir. Çok iyi F K da var arkadaşlar. Evet. E, son olarak da Yapı Kredi sürecini çok daha önceden durdurmuştum. Buralarda durdurmuştum. E, onun da performansı toplamda yüzde kırk beş virgül doksan üçlük bir performans sağlamıştı son rallisi. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Beğenileriniz çok çok önemli. E, ben de elimden geldiğince bu seriyi sizlere tek tek anlatmaya devam edeceğim. E, desteklerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı da. Kendinize çok çok iyi bakın. E, hoşça kalın.